Bizim burada mahallenin eski muhtarı. Dedim ki böyle böyle bir olay varmış muhtarım dedim. Aslı var mı dedim. He dedi, vallahi böyle bir olay geçti başımızdan anlatayım dedi. Kendinin dilinden dinledim.
Ha.
Bir gün diyor gittim diyor. Bir şeye diyor, cenazeye diyor. Kur'an okumaya diyor. Kur'an okudum diyor. Biri dedi ki diyor lo lo. Ha Mustafa aklıma geldi. Adını unuttuydum bak. Geri aklıma geldi. Mustafa ne güzel Kur'an okuyor ya dedi diyor.
Ha. Mustafa.
Biri de dedi ki diyor.
Ha.
Lolo valla Mustafa'nın okuduğu Kur'an dört kitapta da yok vallahi dedi diyor.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Kendi aynen böyle anlattı. Ya diyor adamlar okudu Kur'an'ı diyor dört kitapta yok dediler diyor. Nasıl okumuşsan bilmiyorum diyor.
Ay, bu kadar mı?
<laughs> Acayip.